Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka.
ついてこいなんて言ってないよ。
Şey kalmadı. Finito. Finish. Dokun. Allah Allah. Yoksa Atra'yı etkinleştir bakalım ne diyor. No, neyse.
欲しいなら君にやるよ。
Beni nereye götürüyor? Şeye gitmem lazım. Ben niye bunu takip ediyorum? Beni oraya çağırıyor da bununla biz nereye gidiyoruz? Ha. Onu böyle etkinleştiriyorsun ya.
遅い。
Ne oluyor şimdi? Ha.
ついてこいなんて 言ってないよ。
Tamam, bu böyle şöyle bir sandık mandık gene çıkar diye denedik de.
属性を見下ろさん。
Hı? Tamamdır. Burası. Ve güzel bir hikayenin, vay be Paliman, böyle bir şey olacağını düşünmedim. Valla ben çok düşündüm, biliyordum zaten her şeyin içinde bir bokluk vardır kardeş. Ve bitirdi lan. Yemin ediyorum bir saat önce bitecek demiştim. Hala bitecek de bitecek. Sohbetinize sıçayım de bitti. Ne diyor? Gidemem. Ben oraya gidemem.
よっ、風よ。
Orada bir şey oldu ama ben görmezden geliyorum.
遅い。
Şimdi lan nereye soktun lan bizi? Şu X'e bas kardeş. Heh. Peri gel buraya. Cin misin peri misin bilmiyorum ama. Tamam. Oh bitti. Hepsi hayal miydi? Hepsi hayaldi. Tamamdır.
天へと舞え。ついてこいなんて言ってないよ。
Suyun üstünde nasıl gidiliyor falan sormayın. Hile açtım. Şimdi bu da kendi anılarını anlatacak. Böyle böyle böyle. Kardeş bana ne senin anılarından ya? Anının bana bir faydası yok. Sal beni gideyim lan. Bir sal artık. Yok böyleydi, yok şöyleydi, bu şöyleydi. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Sen şu an geleceğe bakacaksın.
Aynen aynen ayrılmışlar. Ayrıldık ayrılmadık bilmiyorum. Beni bir sal. Bitti mi? Lütfen bir eşlik etmeyeceğim. Salın lan beni. Kimse eşlik etmeyeceğim. Nerede lan? Nerede bu? <laughs> Oh, oh. Ya ne diyeceğini biliyor musun? Tam bitti. Ben gideyim senin yoluna de bittir ya. Ne hikayeymiş kardeş. Refinito şu kitabını ver bakayım neymiş. Aha, tamamdır. Kötü bir nottu. <laughs> Bitti. Ya cinsiyene bir sal bizi be kardeş. Bir sal. Tamam. Jest ile konuş. Seninle konuşmaya geldim. Seninle konuşacağız. Ha, ben de nokta nokta nokta. Aynen. Aynen ben de. Hayır, rahatsız etmemek için etmemek daha iyi. Aynen. Oh be bitti. Ne? Kaçış. Ya sabır, ya sabır. Rahatsız etmek istemiyorum. Sallan beni. Hadi geri gene. Ya Allah Allah'ım ya sabır. İlla biraz daha gelecek. Erken bitmesi için her şeyi yaptım. Gene sıçtı geçti. Gene beni aynı yere götürecek. İyiyse diyorsan bırak beni gideyim lan. Çok iyisin bak, iyi görüyorsun. Ben hasta hasta değilsin lan. Sal beni git. Bırakacak şimdi eminim. Oh bıraktı. Kime bildireceğim? Bana ne ya? Ben ajan mıyım lan?
Cennet bahçesi. Oo, bakalım nereye ışınlanabiliriz. Oh tamam, bitti. Finish, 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 finish. Buradan ayrılıyoruz. Ayrıldık mı? Ve sonunda özgürlük. Kardeş ben geldim. Senin verdiğin o görev var ya, Allah belanı versin. Tamam, tebrik ederim. Ben tebrik ettiğine göre gidebilir miyim? Konuşmanızı bölmek istemiyorum. Ben gideyim ya. Ya bana ne mektuptan, Allah'ını seversen kime ne vereceksiniz verin de ben gideyim lan. Bir gideyim. Ağlıyorum artık lan. Gözlerim yaşardı. Ha, mektubu hakkında böyle tam bu daha mantıklı aslında. Şimdi mektup hakkında filan derse mektubu anlatırlar anlatırlar, hiç uğraşamam. Aa, siz işte bahsetme lütfen, bak bahsetme, misli hiçbir şeyden bahsetme. Tamam tamam, sessiz kalmak hakkımı kullanmak istiyorum, gideyim buradan. Tamam tamam, herhangi bir şey mi, ne istersin? Hiçbir şey istemiyorum, bir hatıra almak isterim. Mora ile ödemem. Bence Jet doğum gününde benim için bir kadeh kaldırın yeter. Yok, bir hatıra almak isterim. Bir hatıra verin. Morayım verecek. Ve finish. Finish. Finito. Bitti. Şimdi. Son olarak Allah belanı versin. Al.
せい。
Al. Al lan.
属性を見下ろさん。
Tamam, gideyim artık. Dünya görevleri. Bu baki bir görev kalsın şimdi.